Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymetli yazarımız Metin Özdamarlar'ın yazdığı Yavuz Hayallere Sığmayan Padişah Yavuz Sultan Selim adlı kitabı tanıtacağım. Ee, ben bu kitabı Kar, TügvaKartal temsilciliğinin aylık kitap okuma tahlillerinden okumuştum. Onun sayesinde okumuştum arkadaşlar. Ee, o kitabımızın içinde Osmanlı'nın en önemli padişahlarından Yavuz Sultan Selim'in hayatı, savaşları ve yaptıkları geçiyor arkadaşlar. Ee, kitabımızın içini göstereceğim size önce ama böyle karikatürlü bir kitap. Yani sıkılmayacağınız, arkası önlü. Şöyle bakın. İki yani iki bakın iki sayfada bir tane, yani iki sayfada bir karikatür var arkadaşlar kitapta. Çok güzel. Şöyle kitapta bilgi fabrikası diye bir şey var. Sefer şeyi. Burada mesela Sefer Dev, Safevi Devleti bilgi fabrikası. Ee, diyelim ki bilmediğiniz bir cümle var. Burada da merakçı tarihçinin sözlüğü o cümlenin anlamını veriyor arkadaşlar. Ee, o kadar yani iyi bir kitap ki siz diyelim ki yaptınız ama kitapla alakalı soru çözmek istiyorsunuz. Bakın burada sorular var. Burada da soruların cevapları var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kitabımız böyle gördüğünüz gibi karikatürlerinden de bahsettim. Ee, kitapta benim bana yani çok dikkat ettiğim bir şey Yavuz Sultan Selim'in en büyük hobilerinden biri de satranç oynamak. Satrançta hiç kimse Yavuz Sultan Selim'i yenemiyormuş arkadaşlar. Ee, bir de Yavuz Sultan Selim sefere gidiyor diyelim ki. Yani yapmış da bunu. Sefere giderken yanında iki deveyle onun hepsinin üzerinde bir kitap var. Bir kütüphane varmış. Hep kitap okuyormuş seferde. Yani sefere giderken arkadaşlar çok kitap okuyanmış. Hatta birçok kez kitap okumaya dalıp yemek yemeyi unutmuş arkadaşlar Yavuz Sultan Selim. Bir keresinde üzüm bağından geçiyorlarmış. elli bin kişilermiş. Yavuz Sultan Selim üzüm bağını geçtikten sonra bütün orduyu durdurup hepsinin çantasına tek tek bakmıştır. Haram haram olmasın diye başkasının üzümlerinden bir tane bile çantaya koyuldu mu diye. Koyulduysa geri dönecekmiş ama koyulmamış. Yavuz Sultan Selim küçüklükten beri çok zeki birisiymiş arkadaşlar. sekiz yılda seksen yıllık bir iş yaptı arkadaşlar Yavuz Sultan Selim. Yani sekiz yılda bildiğiniz bir sürü sefere çıkıyor, bir sürü yeri alıyor, bir sürü şeyler yapıyor. Yani çok iyi bir padişahmış. Ama tahtta kalması sekiz yıl sürmüş arkadaşlar. Ee, Ee, Yavuz Sultan Selim'in adının anlamı sert ve eğilmez arkadaşlar. Ee, adı Selim'miş ama e, ona Yavuz adıyla bilinecekmiş arkadaşlar. Ben kitabımızı çok sevdim. Yani çok güzel bir kitap. Bakın burada da yine bir şeyimiz var. Karikatürümüz. Kitap çok güzel yazılmış. Sorular, cevaplar, güzel şeyler. Bakın burada da bir soru var. Ee, bu arada arkadaşlar Yavuz Sultan Selim padişahlar arasında ilk mercek ve gözlüğü kullanan kişi arkadaşlar. Ee, çok kitap okuduğundan mı? Yani onu bilmiyorum. Kitapta yazmıyor ama öyle tahmin ediyorum. Ee, şöyle çok güzel. Bakın burada bir tane kitabımızın sonunda çocuk imza alabilir miyim diyor. İmza da bu. Ee, arkadaşlar Yavuz Sultan Selim yirmi bir Eylül'ü yirmi iki Eylül'e bağlayan gece sabaha karşı hayatını kaybetti arkadaşlar. Herkes çok üzgündü. Yavuz Sultan Selim'in hobisi yine söyleyeyim, satranç oynamaktı. Bütün herkes onu çok seviyordu. Çok zekiydi. Bakın burada yine karikatürlerimiz var. Arkadaşlar kitabımızı hepinize öğreni-, öneririm. Çok güzel bir kitap. Hepiniz okuyup bu kitaptan çok fazla bilgi alabilirsiniz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.